Hocam son iki denemede netlerim doksan üstüydü ama bu hafta sonu Özdebir'e girdim yetmiş bir geldi. Çok moralim bozuldu. Bu tür düşüşler normal mi hocam? İsmail çok normal. İşte o yüzden ben dediğim gibi tek bir denemeye bakmıyorum. Girdiğiniz son dört denemenin ortalamasına bakın. Bunun için de dediğim gibi bir ajandaya netleri tutun ya da bir Excel'de tutun. Excel tablosunda, bilgisayarda tutun. En güzeli Excel. Excel'de tuttuğunuz zaman rahatlıkla ortalamasını falan alabiliyorsunuz. Hocam Excel'i bilmiyorum. Ya bilgisayarın varsa birazcık zorla kendini. Şu Excel'i öğrenmeye çalışın. Üniversitede de çok işinize yarayacak. O yüzden Excel öğrenmekte fayda var. Size tavsiyem Excel'i öğrenin arkadaşlar. Orada tutarsanız daha iyi olur. Ama yok vaktim yok hocam uğraşamam diyorsanız o zaman bir ajandada tutun. Ortalamasını alın son dört denemenin. Çünkü inişler çıkışlar çok normal olacaktır bunlar. Ve de dediğim gibi her zaman söylüyorum, ölçmemiz lazım sizi. Çalışıp çalışmadığınızı ölçeceğimiz tek yer denemeler. Ama evde yaptığınız denemelere çok da fazla güvenemiyoruz. Onu da söyleyeyim yani. Çünkü bazen saate uymuyorsun. Mesela geçen hafta anlattığım bir vlog vardı ya, doksan iki net yaptım diyor çocuk. Fakat sonra bir anlatıyor videonun ilerisinde. İşte bir gün oturmuş matematiği yapmış, bir gün oturmuş Türkçeyi yapmış, öğleden sonra fenini yapmış. Yani bu deneme yapmak değil ki. Arkadaşlar deneme yapacaksan yüz altmış beş dakika oturacaksın, kalkmayacaksın. Bu kadar net. Yani o süre boyunca oturman gerekiyor onun başında. Bu denemedir. Yoksa deneme yapmak olmaz. O yüzden kendiniz evde deneme yapıyorsanız lütfen saatine iyi uyun arkadaşlar. Yok bir kurumda falan yapıyorsanız yine ciddiye alın olayı. Bu kurum denemeleri aslında iyi oluyor. Hani imkanınız varsa, maddi durum sıkıntı olmuyorsa bence bir kurumda denemeye girmek çok işe yarıyor arkadaşlar. Bunu yapan öğrencilerim var kendi koçluğumdaki. Mesela haftada bir denemeye giriyorlar ve denemenin sonuçlarını direkt alıyoruz. Karneyi direkt alıyoruz. E bu bize bir ölçü veriyor. Dediğim gibi bir de tek bir denemeye bakmayıp ortalamasını aldığınız zaman çok verimli olabiliyor. Anne babalara da hep bunu tavsiye ediyorum. Zaten en azından hani bunu yaparsanız çocukla iletişim kurmuş oluyorsunuz işte bir şekilde. Fakat dediğim gibi bu kırıcı olmamak şartıyla birbirinizle iletişim kurmak da en güzeli bence.